Şanlıurfa Karaköprü ilçesi Maşuk Kavşağı'nda yol çalışmaları durduruldu. Uzun süredir tamamlanamayan yol nedeniyle vatandaşlar mağduriyeti yaşarken yetkililerden çözüm bekliyor.
Yani bu kadar zamandır millet burada perişan olmuş. Esnafın hepsi perişan oldu. Gerçek söyleyeyim. Bütün esnaf kan alıyor burada. Ben de evim burada yukarıda, her gün gideyim geleyim ama hiç böyle bir gıdım gıdım çalışıyorlar. Böyle bir hammalı bir çalışma yok.
Yol çalışması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi yol çalışması hakkında yani bu Ramazan günü yaptıkları var ya, hiç çekilecek bir şey değil. Yani insanlar rezil durumda. Bu yol kaç aydır böyle? Yani bu sadece bir asfalt dökülecek ama toprak dökülü böyle kalmış. İnsanlar rezil durumda şu anda. Bir de iftar vakti görün burayı.
Özellikle iftar vakti çok kalabalık oluyor. Bir saat sürüyor yani burası, buradan çıkmak.
Abla rezilliktir bu nedir? Gidiyor bekliyor sağda, iftara yetişemiyoruz. Vallahi iftara yetişemiyoruz ablacığım.
Ömür biter, yol bitmez. Urfa'da hiçbir çalışma ilerlemiyor. Belediye de yatıyor, valilik de yatıyor.
Belediye önce bu yolu yaptı, tekrar şu an yine inşaat haline dönüştürdü. Şu an trafik ondan dolayı şu an sıkışık durumda. Yani Allah bize yardım etsin. Çok zor durumdayız.
Biz ne okullarımıza yetişebiliyoruz, ne bir yere gidiyoruz. Bak şu anda okulum dağılmış, yetişemiyorum ben. Yapılacak bir şey yok. Kolay gelsin size.
Yaklaşık bir, bir, buçuk, bir, bir buçuk senedir bu yol bu, bu şekilde. İlgilenen yok. Her gün aynı sorunu yaşıyoruz. Her gün aynı trafik, aynı sorun ya. Bu şekilde olur mu ya?
Bir yıl olacak neredeyse. Hala bitmiyor. Hala da bitecek gibi de görünmüyor.
Valla bunu vatandaş olarak zaten bu rezilliği her dönem yaşıyoruz. Hangi belediye başkanı, hangi karayolları gelirse gelsin bu rezilliği her zaman yaşıyoruz. Bu bitmeyen, kanayan bir yaramız Urfa için.
Ne olursa olsun bu yol bitmez. Bu çileyi hep çekeceğiz böyle. Biz Urfalılar olarak bu çileyi çekeceğiz.
Belki biraz sıkıntı yaşayacağız birkaç gün ama yol çalışması bittiği zaman halkımız rahata kavuşacak. Daha konforlu bir yol sayesinde ulaşım daha da güzel olacaktır inşallah.
Urfa'daki bir yol çalışması hiçbir zaman bitmez. Şimdi yaptılar, bir sene sonra bir daha yıkarlar, bir daha yaparlar. Neymiş efendim? Logarını yanlış koymuşuz, yok giderini yanlış yapmışız derler. Onun için bu Urfa'nın kaderidir yani. Bu yol çalışmasıymış, bu kaldırım çalışmasıymış, bilmem neymiş. Bunlar hep şey için.
Bir boru döşediler sekiz ayda. Çin'de olsaydı bir haftada bitmişti. Arabamız kırk beş milyar masraf yaptım. Geçen hafta vallahi arabama oruç ağzım kırk beş milyar masraf yaptım. Neymiş bir su borusu döşüyor. Ayıp ya. Bırakın ya.
Dünkü halimizi bir göreydiniz. Ya perişan olduk Allah aşkına ya, bu belediye ne yapıyor ben anlamadım ya. Dünkü halimizi, ben burada kırk beş dakika kaldım ya, kırk beş dakika. Allah aşkına ya, bu nasıl bir iştir ben çözemedim vallahi.
İşte rezilliği görüyorsunuz. Bekliyorlar, Ramazan'ı bekliyorlar çalışmak için.
Milletten gelen tepkiler üzerinde biraz çalışma oluyor ama belediye çok zayıf çalışıyor. Belediye bir gün çalışıyor, iki gün yatıyor. Yani Ramazan geldi diye devlet çalışanıdır, memurudur. Yani iki saat çalışıp eve gitmek mantıklı bir şey değil yani. Çile yolu olmuş.